Arkadaşlar merhaba. İç kuvvetlerden ikinci başlığımız orojenezde kalmıştık en son hatırlıyorsanız. Hızlıca geçen ders ne işlediğimizden bahsedelim. İç kuvvetler dediğimiz zaman dörde ayırıyorduk. Orojenez, epirojenez, volkanizma ve deprem. Bunlardan geçen dersimizde epirojenezi anlattık. Yani bir kıta hareketiydi. Kıtalar nasıl yükselir, nasıl alçalır onlardan bahsetmiştik ayrıntılı olarak. Şimdi orojeneze geçiyoruz. Dağ oluşumu demektir. Ne şekillerde dağlar var? Hepimizin de genel olarak bildiği. Kıvrımlı dağlar var, kırıklı dağlar var, bir de volkanik dağlar var. Ama volkanik dağları orojenez içerisine almıyoruz arkadaşlar. Çünkü volkanizma denen bir başlığım var. Volkanik dağları o başlık içerisinde incelemem gerekiyor. Şimdi peki burada jeosenklinal diye bir tanımdan bahsetmiş bize. Dış kuvvetlerin aşılıp sürüklediği taş ve toprak parçalarının biriktirdiği geniş çukurlara jeosenklinal deniliyor. Jeo yer demek biliyorsunuz ki arkadaşlar kelime anlamı olarak. Genelde herhangi bir çukurluk olabilir. Ondan sonra göl tabanı, okyanus tabanı olabilir. Bu alanlarda herhangi bir kıvrım ve kırık hareketinde orojenez oluşumu meydana geliyor. Devam edelim. Şimdi bunu biraz yan tarafa alalım daha rahat görebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar burada orojenezin oluşumundan bahsetmiş bize. Biz orojenezi iki başlık adı altında inceliyoruz. Bir tanesi kıvrımlı dağlar, bir tanesi kırıklı dağlar. Önce genel hatları itibariyle ben size bir anlatayım. Şimdi bir dağın kırıklı veya kıvrımlı olabilmesi için levhaların hareket edebiliyor olması gerekiyor. Biliyorsunuz ki dünyamız bizim yumurta akışkanlığı kadar cıvık bir konumda ve onun üzerinde yaklaşık 70-80 kilometre kalınlığında bizim kıtalarımız var. Bu kıtalar sürekli bu manto üzerinde konveksiyonel hareketler neticesinde hareket ediyorlar. Aşağıda sürekli bir sıcak bir akışkanlık var. Yukarıda bu levhalar sürekli hareket halinde. Bazen levhalar birbirine yaklaşıyor. Bazen levhalar birbirinden uzaklaşıyor. Okyanus tabanlı bir levha olabilir ya da kıta tabanlı bir levha olabilir. Diyelim ki iki tane yumuşak çamur var elimizde, sağ elimde ve sol elimde. Bu iki tane yumuşak çamuru ben sürekli birbirine doğru itiklemeye çalıştığımda belli bir zaman sonra bu ne olacaktır? Çamur artık tortu gibi yukarıya kalkmaya başlayacaktır. Sürekli birbirine ittirdiğimde. Eğer yumuşak bir yapı da olmasaydı bu yukarıya doğru bu şekilde kıvrılmayacaktı. Diyelim ki iki tane de elimde sert tortu tabaka var. İşte iki tane sert tabakayı birbirine de ittirmeye kalktığımda bu tabii ki diğeri kadar yumuşak olmadığından dolayı çatır çutur kıvrılmaya başlayacak. Evet, bazı yerler yükselecek, bazı yerler alçalacak ama bu olay kırılarak meydana gelecektir. Yani aslında kıvrımlı dağlar ile kırıklı dağlar arasındaki fark sadece bu. Tabakaların esneklik durumu. Bir tanesi daha yumuşak bir yapıya sahip olduğu için, kirli bir yapıya sahip olduğu için kıvrılıyor.
Bir tanesi sert bir yapıya sahip olduğu için, daha kuru olduğu için çatır çutur kırılma eğilimine giriyor. Yoksa ikisinde de sıkıştırma eğilimi söz konusu. Türkiye yukarıdan levha tarafından sıkıştırılıyor. Aşağıdan Arabistan levhası tarafından sıkıştırılıyor ve sürekli şu şekilde biz baskı altında kalan bir ülkeyiz. Dolayısıyla ne oluyor? Bizim dağlarımız yükselme eğilimi içerisine giriyor. Burada bunun görüntüsünü gördük arkadaşlar. Şimdi burada antiklinal ve senklinal denen bir terim var. Eğer bizim kıvrımlı dağlardan bahsediyorsak antiklinal, senklinal olarak adlandıracağım. Ama kıvrımlı dağdan bahsediyorsam Horst Graben olarak adlandıracağım. Şimdi şöyle söyleyelim. Şuraya ufak bir şekilde. Türkiye'de arkadaşlar şu çizdiğim kareyi Türkiye olarak hayal edelim. Türkiye'de biliyorsunuz dağların kıyıya paralel uzandığı iki tane nokta var. Bir tanesi Karadeniz bölgesi, ikincisi ise Akdeniz bölgesi. Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanır. Ve bunlar arkadaşlar kıvrımlı bir yapıya sahiptir. Kıvrımlı olmasının sebebi de şu, arazinin daha yumuşak ve esnek yapıya sahip olması. Yukarıda kalan ve aşağıda kalan kısımlarını biz farklı şekilde isimlendirmişiz. Burada diyoruz ki dağların yukarıda kalan kısımlarına, yani Toros Dağları'nın tepeleri olabilir, işte Kaçkar Dağları olabilir. Kıvrımlı dağların tepede kalan kısmına biz antiklinal adını veriyoruz. Aşağıda kalan daha çok yerleşmeye uygun olan alçak kısmına ise senklinal adını veriyoruz. Yani antiklinal tepe, senklinal alçak. Antiklinal ve senklinali ben nerede kullanacağım? Sadece kıvrımlı dağlarda kullanacağım. Peki kıvrımlı dağlar Türkiye'de nerede var? Sadece Karadeniz bölgesinde, Akdeniz bölgesinde uzanan sıra dağlar diyoruz. Sıra kıvrım dağları diyoruz hatta. Kıvrımlı dağlar olarak ben bunları adlandıracağım. Biliyorsunuz ki dünyada bir sürü kıvrımlı dağlar var. İşte Amerika kıtasının kıyılarında Ant Dağları var, Kayalık Dağları var. Sonra İsviçre'den başlar Alp diyoruz, Hindistan tarafına, Çin tarafına giden Himalayalar diyoruz. Zaten biz arkadaşlar Alp Himalaya kıvrım kuşağında yer alıyoruz. Yani Alplerden başlayıp Hindistan'a, Himalayalara kadar giden o silsile içerisinde işte Türkiye'de bu iki tane dağ kuşağı geçiyor. Yani Karadeniz'deki ve Akdeniz'deki bu kıvrımlı dağlar Alp Himalaya kıvrım kuşağına giriyor. Yani antiklinal, senklinal olarak biz bunu adlandırıyoruz. Devam edelim. Bir tane sorumuz var. Diyor ki orojenez sonrasında tabakalar kıvrılması ya da kırılması öncelikle neyle alakalıdır? Bunun sebebini söylemiştik. İkisinde de sıkıştırma söz konusu arkadaşlar. Şu şekilde çizmek istediğimde biz yukarıdan ve aşağıdan sürekli sıkıştırma eğilimine giriyoruz.
Karadeniz ve Akdeniz bölgesindeki dağlarımız kıvrılma eğilimine geçerken Ege bölgesindeki dağlarımız tabiri caizse çatır çutur kırılıyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir yapıya sahip. İkisinin arasındaki tek fark neydi? Biri daha yumuşak, biri daha sert. Genel itibariyle bakmak istersek tabakaların kalınlığı bununla alakalı değil. Tabakaları oluşturan malzemenin esnekliği ne demiştik? Malzemenin yumuşak mı sert mi olmasıyla alakalı. O zaman direkt doğru cevabımızı bulmuş oluyoruz. Cevabımız Bursa. Kayaç türü, hangi yönden geldiği, jeosenklinlerin derinliği, bu konu hakkında bir şey söylememize gerek yoktur. Yine dünya üzerinde nerede kıvrılma dağlara rastlanır diyor. Şimdi ben burada arkadaşlar size bir tane hat çizeceğim. Kırmızıyla yapalım. Daha net görünsün. Bu hat, bakalım kalın mı? Tamam. Bu hat arkadaşlar dünya üzerinde en çok depremin, volkanizmanın ve sıcak suyun bulunduğu hat. Bu hattı sakın kesinlikle unutmayın dünya üzerinde. Tabiri caizse H olarak adlandırıyorum. Şimdi bu gördüğünüz dünya haritası. Dünya haritasında Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın batı kıyılarından aşağıya kadar bir çizgi çekiyorum. Aynı şekilde Asya'nın sağ bölgesinden, Japonya'dan, Çin'den, Endonezya, Malezya, Filipinler tarafından bir tane en sağdan hat çekiyorum. İkinci olarak da bu H'nin ortasını birleştireceğim. Panama kanalından, yani Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı bağlayan noktadan başlıyorum. Pirene Dağları'na kadar Avrupa'ya geliyorum. Fransa, İsviçre derken Türkiye odaklı geçiyorum ve yukarıdan doğru bunları bağlaştırıyorum. Bu gördüğünüz H artı bir, şu gördüğünüz Atlantik değil, okyanusun ortasındaki sırt, hatta şurada İzlanda'ya kadar gidiyor şu çizdiğim noktaya kadar. Bir de arkadaşlar Afrika'nın doğusundan, Rift Vadisi'nden, Türkiye'ye Hatay'dan katılan ve Van'a kadar giden Doğu Anadolu fay hattının uzantı noktasını görüyorum. Ama ana başlık olarak H harfiyle ifade ediyorum. En Asya'nın doğusundan, Amerika'nın batısından, tam ortadan bunu bağlaştırıyorum. Bir de Atlantik Okyanusu'nun orta kısmında bunu görebiliyoruz. Peki buralarda ne var? Şimdi bunların hepsi birbirine paralel arkadaşlar. Bunları unutmuyorsunuz. Örneğin deprem olan bir yerde volkanik faaliyet de meydana gelebilir. Eskiden de gelmiş olabilir. Sıcak su kaynağı da çıkabilir. Çünkü bir yerden deprem olabilmesi için, volkanik faaliyet çıkabilmesi için orada bir çatlaklık ve kırıklığın olması gerekiyor. Diyelim ki şu iki tane elim levha, levhaları birbirine yaklaştırdığımda aşağıdan herhangi bir konveksiyonel hareketlilik olduğunda bu çatlak noktalarından yukarı çıkıp patlayacaktır. Aslında bu çizdiğim H noktası dünyanın ana levhaların karşılaşma noktalarının bulunduğu yerler. Dolayısıyla en çok hareketlilik buradan çıkar. Şunu da unutmuyorsunuz. Buralarda deprem varsa kesinlikle volkanik faaliyet de olabilir. Yer altından gelen kaplıca dediğimiz, ılıca dediğimiz sıcak su kaynakları çıkışları da meydana gelebilir. Hangisinde kıvrım dağlara rastlanır diyor. Şimdi bu H üzerinden bunu da farklı bir renkle yapalım arkadaşlar. Şu Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında kayalık adını verdiğim dağlar var.
Şöyle sadece baş harfini yazayım, tam güzel olmuyor. Kayalık Dağları. Güney Amerika'nın bu tarafında meşhur Ant Dağlarımız var. O zaman 1 numaralı nokta şık içerisine girdi ama 2 numaralı nokta dağ yok. 3 numaralı noktada meşhur Alp Himalaya dediğimiz Alpler bulunuyor arkadaşlar. O zaman buna da Alpler diyelim. Bunu da içerisine alalım. Biri de içerisine alalım. Geliyorum 4 numaralı nokta Asya'nın kuzey bölgesi. Rusya Sibirya tarafı. O taraf eski bir kara kütlesi. Düz olduğundan bunu anlayabiliriz. Orada bir hareketlilik söz konusu değil. Yine aynı şekilde bu tarafa geliyorum. Avustralya'nın batı kıyıları da arkadaşlar çöl bulunan bir nokta ve 5 noktasında da yine böyle bir şey söz konusu değil. O zaman doğru cevap ne olarak alacağım ben? 1 diyeceğim, 3 diyeceğim. 1 ve 3'te kıvrılma dağlara rastlanır arkadaşlar. Bir de bir noktada eğer tektonik hat varsa o noktada dağ olma ihtimali çok yüksek. Çünkü sürekli bir hareketlilik var. Sürekli bir çarpışma, yükselme, alçalma, hareketlilik söz konusu. Eğer bir yer dümdüzse demek ki orası yaşlı bir arazi demektir. Hatta ben bu örneği hep şöyle söylüyorum. Mesela yaşlı bir insan nasıl hareket eder? Yavaş hareket eder değil mi? Merdivenleri yavaş yavaş çıkar, yavaş yavaş konuşur, tane tane. Ama genç bir insan daha enerjiktir. İçinde ne volkanlar patlar, hareketli hareketlidir. Dolayısıyla bir ülkede sürekli volkanlar patlıyorsa, dağlar yükseliyorsa, sıcak su çıkışları varsa ben bu ülke yaşlı diyemem. Bu ülke genç oluşumlu bir ülkedir. Türkiye genç oluşumlu ülkelere örnektir arkadaşlar. Türkiye'de zaten yükseltinin çok fazla olduğunu, işte bu eski volkanik dağların olduğunu, sıcak suların çıktığını bu noktadan biz kavrayabiliyoruz. Yani meşhur Alpler, Himalayalar, Ant Dağları, Kayalık Dağları, Kıvrım Dağları içerisine giriyor. Bir de arkadaşlar burada görüyoruz kırıklı dağlar var. Kırıklı dağları şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Aynı hareket söz konusu, birbirine doğru ittirme söz konusu ama burada da kırılma söz konusu arkadaşlar. Şimdi mesela az önce biraz daha kalemimizle yazalım. Biraz daha olay şu şekildeydi. Mesela Karadeniz'de ve Akdeniz'de buraya biz antiklinal, buraya senklinal demiştik. Ama Ege bölgesine gelecek olursam buradaki yapı biraz daha sert bir yapıya sahip tabakalar. O yüzden kırılma eğilimi gösteriyor. Burada ben yukarıda kalan kısımlara Horst adını veriyorum. Aşağıda kalan kısımlara Graben adını veriyorum. Örneğin Horst'a işte kazma yutmuş bozayı meyledi dediğimiz Kaz Dağı, Madra, Yunt, Bozdağlar bunları örnek verebiliriz. Aşağıda kalan grabenler ise genelde ovalardır. İşte Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes'te graben düzlüğü olarak bu noktada anılacaktır arkadaşlar. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Antiklinal, senklinal Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde bulunuyor. Kıvrımlı. Horst Graben dediğim Ege bölgesinde bulunuyor ve kırıklı bir yapıya sahip arkadaşlar.
Sayfamızı kaydıralım. Şöyle yapalım, daha net bir şekilde gözükür. Burada arkadaşlar kırıklı yapının kırıklı olduğunu nereden anlıyoruz? Bu şekilden anlıyoruz. Bir nizam söz konusu değil. Buradaki tabakalar yukarıya doğru kaymış, aşağı doğru kaymış bir yer değiştirmesi söz konusu. Bunlara da en bariz örneklerini hani biz yukarıdan aşağı doğru kodluyoruz ya genelde Ege bölgesinde. Şöyle yapalım. Ege bölgesinde buralarda arkadaşlar kazma yutmuş bozayı meğledi dediğim, siz bunları biliyorsunuz. Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağlar, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Muğla'daki Menteşe Dağları buna örnek verebiliyoruz. Arasında kalanlar ise Graben düzlükleri ise Bakırçay, Geniz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Kırıklı Dağlar artı bir tane daha örneğim var. Türkiye'nin tek başka bir bölgesinde olan şuradaki Hatay'daki Amanos Dağları. Amanos Dağları'nın diğer adı Nur Dağları. Nur Dağları da yine artı bir kırıklı dağlar içerisine giriyor arkadaşlar. Ama Türkiye'de Horst Graben kelimesini gördüğüm zaman Hatay hariç sadece Ege bölgesine bakmam gerekiyor. Geri kalan yerlere bakmanıza gerek olmayacaktır. Devam edelim. Kırıklı dağların olduğu alanlarda faylarda olacağı için dedik. Az önce söylemiştik. İşte sıcak su kaynakları, volkanik aktiviteler meydana gelir arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi dünyada bir sürü dağlar var ve çoğu kıvrımlı bir yapıya sahip. Alp, Himalaya, Antlar ve kayalıklar bizimle aynı jeolojik devirde, 3. jeolojik zamanda oluşan dağlar. Bunların biraz daha öncesi de var arkadaşlar. Paleozoik yani 1. jeolojik zamanda bunu görüyoruz. Kaledonyen ve Hersinyen sıra dağları, yani bugünkü Kuzey Avrupa tarafını, İskoçya'yı ve İskandinavya'yı, Norveç, İsveç, Finlandiya tarafını buna örnek verebiliyoruz kıvrımlı dağlarda. Paleozoik sonlarına doğru ABD'nin en çok kayalık dağlarını biliyoruz ama sağ tarafına, New York tarafına doğru da arkadaşlar, doğu tarafına doğru Apalaş Dağları var. Hatta Apalaş Dağları'nın altında çok fazla kömür havzaları var. Apalaş Dağları'nı yine o zamandaki daha eski zamanla örnek verebiliyorum. Avrupa kıtası ile Asya kıtasını birbirinden ayıran Ural Dağları'nı yine daha üçüncüden daha önceki jeolojik zamanlarda kıvrımlı dağlara örnek verebiliyorum. Orta Ren Dağları Avrupa'daki Tersiyer sonunda oluşan Alpler, Himalayalar, işte Kayalık Dağları ve Ant Dağları da bildiğimiz kıvrımlı dağlar içerisine giriyorlar. Haritada diyor numaralandırılmış alanların hangisinde kırıklı dağlar geniş yer kaplar? Ben az önce ne söylemiştim? Kırık kelimesini gördüğümde şu şekilde kırılma eğilimi sadece Türkiye'de <coughs> Ege bölgesinde bakıyoruz arkadaşlar. Yani şuraya şöyle bir çizik atarsam o zaman cevap ne olacaktır? Direkt 1 olacaktır. Eğer Hatay'ı da verseydi, şu bölgeyi de verseydi orada da bir yer kabul edebilirdim. Ama ne olacak arkadaşlar? Şu anda cevabım sadece yalnız 1 olacak.
Ve son olarak arkadaşlar şu soruyu çözüp bitirelim dersimizi. Bu şekillerin bulunduğu alanlarda diyor ne olabilir? Şimdi burada bir Horst Graben görüyorsunuz. Az önce söylemiştim. Horst Graben kelimesi sade ve sadece nerede oluyordu? Ege bölgesinde oluyordu. Artı bir Hatay. O zaman cevabım Ege bölgesi gibi bir yer olurdu eğer dağların isimleri sorsaydı. Ama diyor ki böyle bir yerde ne olabilir? Şimdi bu bana arazinin jeolojisi hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Şimdi karstik mi değil mi? Buna ulaşamam. İklimi nasıl bilmiyorum. Bozkır mı değil mi? Delta ovası veya Haliç, buna da ulaşamam. Ama burası kırıklı bir yapıya sahip olduğu için şu gördüğünüz noktalar fay hareketleri olduğu için bakın eksi aşağıya inmiş. Yani kırılma ve çatlama söz konusu. O zaman ben diyeceğim ki burada tektonik depremler meydana gelebilir. Tektonizma olabilir. Ki zaten Türkiye'de de Ege bölgesinde yeterince tektonik hareketler söz konusu. Geri kalan yerlere bir dahaki dersimize devam ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.